Merhaba. İkinci sınıf bölme işlemi ile ilgili problem çözmeye devam ediyoruz. Daha önce vermiş olduğum ödevlerle ilgili problemleri bir tekrar edeceğiz. Şimdi sorular çözmeye başlayalım. Tavuk ve ineklerden oluşan bir çiftlikte toplam ayak sayısı kırk ikidir. Çiftlikte beş tavuk olduğuna göre ineklerin sayısı kaçtır? Şimdi tavukların kaç olduğu biliniyor. beş tavuk. beş tavuk. Her tavuğun iki ayağı var. Toplam on ayak eder tavukların. Toplam ayak sayısı kırk iki olduğuna göre kırk ikiden onu çıkardığımızda ikiden sıfır çıktı iki, dörtten bir çıktı üç. otuz iki ayak var. Bu otuz iki ayak ineklerin ayağı. O zaman ineklerin sayısını bulmak için de ne yaparız? otuz ikiyi dörde böleriz. Şimdi otuz ikinin içinde dört kaç defa var? Ne yapıyoruz? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Şimdi otuz ikinin içinde dört kaç defa var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa var. dört kere sekiz, otuz iki. ikiden iki çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. sekiz tane inek varmış. Diğer soruya geçelim. yirmi dört erik dört çocuğa eşit olarak paylaştırılıyor. Emre kendi payına düşen eriğe otuz altı tane daha ekliyor. Bizden istenen ne? Emre'nin kaç eriği olur? Şimdi yirmi dört eriği dört çocuğa eşit paylaştıracağız dendiğine göre ne yapacağız? Bölme işlemi yapacağız. dördün içinde, yirmi dördün içinde dört kaç defa var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmi dördün içinde dört, altı kere var. altı kere dört, yirmi dört.
dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Her çocuğa kaç erik düşüyormuş? altı erik düşüyor. Ama bizden istenen ne? Emre'nin kaç eriği olur? Emre kendi payına düşen eriğe otuz altı tane daha ekliyordu. otuz altı tane daha eklediğine göre, ekle dediğimize göre ne yapacağız? Toplama işlemi yapacağız. altı, altı, on iki, bir elde var. üç, bir de elde dört. kırk iki eriği olur. Farklı bir bölme işlemi problemi. Ahmet on dört, Yunus on altı kalemi Ferhat, Zeynep ve Hira ile beraber eşit olarak paylaşıyor. Her birine kaç kalem düşer? Şimdi buraya ben hepsini çizdim. Ahmet, Yunus, Ferhat, Zeynep, Hira. Hepsi kaç arkadaş? bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Ahmet on, on dört, Yunus ise on altı kalemi var. Ve bu kalemleri diğer üç arkadaşıyla beraber eşit olarak paylaşacaklar. beş arkadaş olduğuna göre önce Ahmet'le Yunus'un kaç kalem var onları bulmamız gerekiyor. on altı, on dört kalemi var. Topladığımızda altı, dört, on, bir elde bir, iki, bir elde üç. Şimdi otuz kalemi kaç arkadaş paylaşacak beraber? bir, iki, üç, dört, beş arkadaş paylaşacak. O zaman ne yaparız? Paylaştıracaklarına göre otuzu beşe böleriz. beşte otuz kaç kere var? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. otuzun içinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Her arkadaşa altı kalem düşüyor. Bu sorumuzda kırk beş liramın yirmi bir lirasını harcadım. Bakın harcamış. Kalan paramı üç kardeş eşit olarak paylaşıyoruz. Her birimize kaç lira düşer? Şimdi verilenler burada kırk beş liramın yirmi bir lirasını harcadım diyor. Harcadığına göre ne oldu? Eksildi. O zaman eksildiğine göre ne yaparız? kırk beşten yirmi biri çıkarttığımızda beşten bir çıktı dört, dörtten iki çıktı iki. yirmi dört lirası kalmış. Bunu üç kardeş eşit olarak paylaşıyoruz diyor. Ve bizden istenen her birimize kaç lira düşer? Eşit olarak paylaştıklarına göre üç kardeş yirmi dördü ne yapacağız? üçe böleceğiz. Problemi okuduğumuzda anlamak çok önemli. Anladıktan sonra hangi çözümü yapacağımızı daha iyi kavrayabiliriz. Şimdi yirmi dördün içinde üç kaç defa var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yirmi dördün içinde üç, sekiz defa var. üç kere sekiz, yirmi dört. dörtten dört çıktı, sıfır. ikiden iki çıktı, sıfır. Her bir kardeşe sekiz lira düşüyor. Şimdi bu problemde yirmi yedi öğrenci üçerli gruplara ayrılıyor. beş grubun oturacak yeri var, diğerleri ayakta kalıyor. Ayaktaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi problemi okudup anlatmak gerekiyor. Anladıktan sonra da hangi çözümü yapacağımızı belirlemeliyiz. Şimdi yirmi yedi öğrenci üçerli gruplara ayrıldığına göre gruplandırma olarak yaptığımızda ne yapıyorduk? Bölme yapıyorduk. yirmi yedi öğrenciyi üçe bölelim. yirmi yedinin içinde üç kaç kere var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Ritmik saymayı çok iyi bilmemiz lazım. Ve bölme yapmak için de çarpım tablosunu ezberlememiz lazım çocuklar. yirmi yedinin içinde üç kaç defa var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere var. üç kere dokuz, yirmi yedi. yediden yedi çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. dokuz grup. dokuz grup oluyor. Şimdi diyor ki beş grubun oturacak yeri var. Diğerleri ayakta kalıyor. dokuz grup olduğuna göre beş grup yerine oturuyor. O zaman yerine oturan gruptan çıkarttığımız zaman dört grup dört grup ayakta.
dört grup ayakta. Bize istenen ne? Ayaktaki öğrenci sayısı. Öğrenciler kaçarlı gruba ayrılmıştı? Üçerli gruplara ayrılmıştı. O zaman her grubun içinde dört, üç tane olduğuna göre dört grup ayakta kalmıştı. Bunu üç ile çarptığımızda dört kere üç on iki. Yani on iki öğrenci ayakta kalıyor. Şimdi bu sorumuzda bize basamakları da hatırlatıyor. üç onluk iki birlikten oluşan sayıyı bulmamız lazım önce. üç onluk ne demekti? üç onluk otuz, iki birlik iki yapıyordu. otuz iki eder bu sayı. Şimdi basamak olarak sayıların okunuşunu bulduk. Şimdi bu sayıyı diyor dörde bölersek bölüm kaç olur? dörde bölelim. otuz ikinin içinde dört kaç defa var? Bakalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. dört, otuz ikinin içinde dört kaç kere varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere varmış. dört kere sekiz, otuz iki. Normal işlemimizi yapıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Bize ne, ne istiyor bizden? Bölüm kaç olur diyor. Şimdi burada bölümü hangisi olduğunu buluyorduk. Mesela bu neydi otuz iki? Bölünen. dört neydi? Bölen. sekiz ise bölüm. Bu sıfır neydi? Çıkarttıktan sonra kalan. Demek ki bölüm neymiş? Bölüm sekizmiş. Değerli öğrenciler, soruyu okuyup anlamak ve problemi çözmek açısından çok önemli. Bir daha görüşmek üzere.